Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir arkadaşlar. Beni de soracak olursanız ben de iyi diyelim, iyi olalım. Şimdi Elif'in yarın yerli malı var. O yüzden ben de şimdiden hazırlıklara başladım. Yaprak sarması saracağım arkadaşlar. İçini de hazırladım. Benim içim salçasız oluyor arkadaşlar. Ama çok lezzetli oluyor. Ondan sonra tam pişirmiyorum. Tam çiğ de bırakmıyorum. Orta halli bir iç oluyor. Şöyle kapağı açık gene biraz çektiriyorum suyunu. Zaten çok da su koymadım. Bu burada böyle olurken oraya da yaprağın suyunu koydum. Yaprağımı kola şişesine koymuştum. Dün zaten anlatmıştım size. Dünkü videomda anlattım hepsini. Salça koymuyorum arkadaşlar. Yani herkesin bir şeyi vardır. İsteyen istediği gibi yapabilir. Biz böyle seviyoruz. Gerçekten yaprağın tadına tam böyle varılıyor yani. Öyle aşırı işte bir şeyler katmıyorum. Baharat olarak sadece nane ile o 7 çeşit baharat var ya, poy. Ondan katıyorum. Baharat olarak sadece o. Salça yok. Böyle o kadar güzel oluyor ki yaprağın tadına varıyorsunuz. Aşırı bir şey katmayınca, nanesi de bol olunca çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben hemen şeyi getireyim. Yaprağımı da sizinle beraber açayım. Bakalım inşallah bozulmamıştır. Suyum daha kaynamadı ama suyum kaynayınca hallederiz. Bu tarafa tutamıyorum. Burası çok güneşli bugün. Şöyle. Şişem şu arkadaşlar. Şu şekilde. Tam kapatayım, kaynasın. Zaten kaynamak üzere. Bu şekilde havasını aldım. Bu şekilde arkadaşlar şişelere dizdim. Şey gibi düşünün. Hayvanlara sılaj yapıyoruz ya. Sılaj gibi düşünün. O tarz yani. Hava almadığı sürece bir şey olmuyor. Belki çok kötü bir benzetme yapmış olabilirim ama şöyle nasıl şu tarafa çevireyim sizi. Burası da çok fazla ışık. Bugün böyle. Geceleri çok ayaz oluyor. Gündüzleri de böyle güllük güneşlik oluyor. Güzel oluyor.
Yapraklara zarar vermeden. Vallahi kokusu hemen kapağı açtığım gibi yayıldı içeriye. Mis gibi koktu. İşte böyle arkadaşlar. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Sizler nasıl saklıyorsunuz kışa yapraklarınızı? Yorumlara yazın bakalım. Böyle susuz kaldı, tuzsuz kaldı, bozuldu derdi yok. Ben senelerdir böyle yapıyorum. Hiç de bir sorun yaşamadım. Yeter ki şişenizde ıslaklık olmasın. Şişeniz kuru olsun. Şişe kuru olduğu sürece hiçbir şey olmuyor. Oh, mis gibi vallahi yeşil. Ay ne kadar güzel. Emeğimin karşılığını böyle görünce tabii ki de mutlu oluyorum. Tabii güneşte tam rengi gözükmüyor. Gerçekten sarı sarı çok güzel. İşte ben de böyle bir telaşa girdim bugün. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizlerde ne var ne yok. Ben her sene çocuklar, Elif'in arkadaşları her sene benden poğaça istiyorlardı. Annem poğaça yapsın. Bu sene dedim ki annem dedim ya bu sene bir değişiklik olsun. Zaten eve de sarma sarmak istiyordum. Hep de videolarımda bazen anlatıyordum. Dedim yaprak sarayım. Bu sene de dedim böyle olsun. Her sene poğaça poğaça. Tamam anne dedi. Dün öğretmenden WhatsApp grubuna öğretmen yazı atmış. Şunu götüreyim içerideki masanın üstüne. İşte Perşembe günü yerli malı var diye. Ben de dedim ki madem öyle öyle yapalım. Tamam anne dedi. Zaten Elif de çok seviyor. Suyum kaynamaya başladı arkadaşlar. Bir kepçe getireyim ben. Hemen yapraklarımızı atalım suyun içine. Bakın nasıl göbek atıyor. Şöyle arkadaşlar. Rengin güzelliğine bakın. Sanki dalından yeni kopmuş. Hiç bozulma yok. Çok şükür her şey yolunda. Hiç de öyle rulosunu açmıyorum. Bu şekilde.
Suya sokup yani sonuçta su her yerine ulaşıyor. Şöyle. Bir de arkadaşlar ben bunları bir kere de yapmadım. Ben bunları yaprak oldukça hani kapağını açıp tekrar ilave yaptım yani. Hiçbir şey olmuyor. Eğer yaparsanız kapağını aç, hani yarım oldu diyelim şişe. Tekrar elinize yaprak geçti. Hani kapağını açarsam bozulur diye korkmayın. Tekrar açabilirsiniz. Hiç de bir şey olmuyor. Öyle bir tepmişim ki oklavayla. <laughs> Vallahi. Şuna bakın, kalıp gibi olmuş. Şişenin şeklini almış artık. Şöyle bastıralım. Bayağı yaprak çıkıyor, görüyorsunuz. Her sene böyle yapıyorum. Hani tansiyon sorunu olanlar için de çok iyi. Yani tuzlu değil bir kere. Oradan kolay, rahat oluyor. Şöyle mis gibi. Şöyle biraz dursun arkadaşlar. Çünkü hiç su görmediği için böyle kaç aydır hiç su görmeden duruyor. Yumuşasın biraz. Ondan sonra soğuk suya çıkaracağım. Bu kadar suda durması yeter. Alayım bakalım sudan. Şöyle leğene biraz su koydum arkadaşlar. Soğuk su. Hemen suyun içine çıkaralım bakalım. Bu kadar yumuşadığı yeter. İsterseniz mesela siz böyle yaptığınız zaman şişeyle, kola şişesine rulolarını açıp da atabilirsiniz suya. Bana hiç uğraşmamak gerektiğini düşünüyorum. O yüzden açmadım. Gerek yok yani. Zaten sıcak su içine işliyor. Uğraşmamak için gerek yok. Yapmadım yani. Olduğu gibi attım içine.
Belki ben bu şişeyi 3 defada doldurmuşumdur arkadaşlar. Yani 3 defa kapağını açmışımdır. Bakın hiçbir şey olmamış. Rengi çok güzel. Sapsarı altın gibi. Gerçekten. Yapraklarım hep ters ters duruyor. Bir de düz yüzünü göstersem düşünün yani. Nasıl güzel. Ben şimdi bu tencereyi alacağım. Yıkayacağım arkadaşlar. Bu tencereye saracağım sarmalarımı. Yapraklarımı da alayım buradan. Şöyle arkadaşlar. Yaprakların renginin güzelliğine bakın. Görüyor musunuz? Nasıl güzel. Bayağı bilen yaprak çıktı. Şimdi bunları sudan çıkarayım, sarmaya başlayayım. Tezgahımı kurdum arkadaşlar. Ah, kaşık getirmedim ama neyse bununla karıştırırım. Her şeyi sarmalara koymak için kaşık unuttum. Her şeyimi aldım. Kaşığı unuttum. Tam da diyorum ki her şeyim hazır. Böyle işte. Görüntü nasıl hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şey ya, iki taraftan da güneş vurduğu için bazen güneş karanlık gösterebiliyor. Işığı da yaktım ama böyle hafif bir tıkırdattım. Çok pişirmedim. Biraz çiğ. İçindeki baharatlar da güzel güzel kokuyor. Bir tane de kuru soğan doğradım ince ince. Biraz da yağını fazla koydum. Işıl ışıl parlıyor içi. Şöyle arkadaşlar. Çok da güzel. Bakalım ne kadar çıkacak. Hepsini sarabilir miyim bilmiyorum ama. Çünkü akşam ahırı da geliyor ya. Akşam ahırı, akşam odunu biraz üst üste geliyor. Biraz da geç başladım. Erken başlamadım. Erken başlasaydım biterdi. Olsun, olduğu kadar. <clears throat> Olmayanı da akşam otururken sararım. Yapacak bir şey yok. Arkamızdan kovalayan yok.
Sizler neler yaptınız arkadaşlar yerli malına? Yerli malı haftası başladı. Ama yani bir hafta içinde olurdu bizim orada. Yani bizim zamanımızda. Bir hafta içinde olurdu. Şimdi mesela bu hafta bir sınıf, bir dahaki hafta bir sınıf. Öyle gidiyor. Şey diyeyim acaba. Bizim zamanımızda 3 sınıf aynı şeydeydi, sınıftaydı. 1, 2, 3. Belki de o yüzden öyle yapıyorlardı, bilmiyorum da. Yani bizim zamanımızda da patates haşlardık, yumurta haşlardık, elma, mandalina, işte evde ne varsa alırdık arkadaşlar. Ondan sonra mendillerimiz vardı. Mendilimizi açardık. Tabii ki de temiz yani. Mendil dediğime bakmayın. Bez yani. Bezimiz olurdu. Üzerine sererdik. Yani üzerine koyardık ne getirdiysek. Öyle bir yerli malımız olurdu. Şimdi öyle bir yerli malı yapıyorlar ki liste yazıyorlar yani. Sen şunu yapacaksın, sen bunu yapacaksın. Dün öğretmenden bana derken gruba mesaj geldi. İşte yerli malı var Perşembe günü diye. Ben de dedim ki Elif'e, daha mesela rehber öğretmeni ayarlıyor kim ne getirecek. Yani sen şunu getir, sen bunu getir demiyor da çocuklara hani herkes poğaça ya da herkes kurabiye getirmesin diye illaki haberleşiyoruz. Ondan sonra onlar kendi aralarında orada planlıyorlar. Ama ben bu sene Elif'e dedim ki, Elif dedi ki anne dedi sarma. Hani belki öğretmen farklı bir şey söyler. Dedim ki kızım her sene sarma var mı? Var. E tamam, bu sene de biz sarmayı alalım. Her sene poğaça yapıyorum arkadaşlar. Elif 7. sınıfa gidiyor. 7 senedir senin annenin poğaçası güzel oluyor demiş arkadaşları. Her sene poğaça alıyorum ben. Bu sene de dedim böyle istiyorum. Böyle değişiklik yapmak istiyorum dedim. Yani sonuç itibariyle sen arkadaşlarına ısrar edenlere diyeceksin. Annem bugün sarıyor ama. Şey yapma. Değiştiremeyiz dersin dedim. Tamam dedi. Bu sene de biz alalım sarmayı. Her sene poğaça poğaça olmaz. Hani Elif geldiği zaman farklı bir şeyle de gelebilir yani. Ben şimdi sarma diye başladım ama Elif diyebilir hani anne biz konuştuk. Sen başka bir şey yapman gerekiyor. Sarmayı başkası aldı da diyebilir. Olsun, ben yine de sarayım da. Elif başka bir şeyle gelirse ben de başka bir şey yaparım. Yeter ki bir şey yapayım ki çocuğum da orada mahcup olmasın. Mutlu olsun. Mis gibi otursunlar, yesinler.
Böyle işte arkadaşlar. Bu şekilde sarıyorum. Yazın attık ambara. Kışın da böyle bedava bulmuş gibi hazır yapıyoruz ne güzel. Kışın ne yaparsan, yazın ne yaparsan kışın onu alıyorsun eline. Markettekiler güzel olmuyor. Tokat yaprağı diye satılıyor. Bir senesi amcam askerdeyken telefon etmişti. İzine gelecekti. Yaprak sarması istemiş dedem. Dedeme söylemiş telefonda. O zaman da yaprak zamanı mı değildi, yok muydu bilmiyorum. Dedem marketten paket almış. Çocuk gelince yesin diye. Ay yaprak sarması saracağız. Yapraklar kazık gibi. Kart. Şu şeyleri, damarları olmuş çalı gibi. Dedem o kadar şaşırmıştı ki ya bunu dedi nasıl dedi satışa çıkarıyorlar. Dedim çıkarırlar, işin ucunda para var. Bir de dedi üzerine dedi Tokat yaprağı yazmışlar. Hani Tokat'ın yaprağı meşhur ya. Dedem de Tokat yazısını görünce almış. Adam nereden bilsin, paketin içinde. Eve getirdi. Bir de paketlerin içinde de azar azar vardı diye 3 paket almış. Dedim keşke bundan alacağına dedim gidip köylülerden, köylü pazarından dedim alsaydım. Kızım dedi ben dedi Tokat yazısını görünce aldım. Öyle bir olay olmuştu yani. Hiçbir şey kendi yaptığın gibi olmaz. Allah izin verirse arkadaşlar yazın dut yaprağı da koyacağım şişelere. Karışık. Bununla bunun arasına karıştıracağım. Allah ömür verirse, Allah nasip ederse öyle düşünüyorum. İçe biraz da tuz, şeker katıyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar toz şeker. O ayrı bir lezzet veriyor. Çok hoşuma gidiyor öyle. Benim damak tadıma gerçekten uyuyor yani. Çok hoşuma gidiyor.
Üzerine limon sıkacağım. Normalde biz evde yaparken sıkmayız. <clears throat> Yaprağın şeyi yetiyor, ekşiliği bana. Ama Elif dedi, arkadaşlarım dedi ekşi seviyor. Dedim ben de limon sıkarız. Ekşi yaparız. Tamam anne dedi. Üzerine limon dilimlemiyorum ben arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Limon dilimlediğiniz zaman o limonun kabuğunun kokusu beni rahatsız ediyor. Bu kemoterapiden sonra böyle bir garip oldum. Önceden limon dilimlerdim üzerine. Ama kemoterapi alırken böyle sarma sardım. Üzerine de limon dilimledim, pişirdim. Onun kokusu beni mahvetmişti o gün. Orada kaldı o. Mesela çiğ badem sağlıklı olduğu için çiğ badem yerdim. Kemoterapi almaya giderken çantama biraz çiğ badem aldım. Dedim hani ilacı aldıktan sonra içim bayılırsa atıştırırım. Her gün dedim çubuk kraker atıştırıyorum. Bu sefer de dedim badem atıştırırım. İlaçtan sonra içim bayılıyor. Bir şeyler atıştırmak istiyorsun. Neyse ilacı aldık. Arabaya bindim. Eve geliyorum. Dedim hani içim kıyıldı dedim. Biraz badem atıştırayım. Orada bir mide bulantısı geldi bana. Aslında bademle alakalı değil. Belki de ilaçtan dolayı oldu. Bir daha da bademin kavrulmuşunu görünce bile kötü oluyorum. Bazen eşim karışık kuru yemiş alıyor. Karışık kuru yemiş alırken içinde badem olmayanından alıyor. Kötü oluyorum çünkü. Bir şeyler kaldı yani bende. Bazı yapraklarım çok küçük. Ama ben yaprak sarmayı seviyorum. Lahana sarması olsun, üzüm yaprağı olsun seviyorum. O yüzden küçük de olsa sıkıntı yok. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Hiç bozulmamış yani. O kadar güzel. Siz de böyle yapın, tavsiye ederim. Hiç de bir zorluğu yok. Toplayın. Üst üste koyun, rulo yapın. Şişenin ağzından geçecek büyüklükte. Oklavayla bastırın. Hani tuz koyalım işte, tuzu az mı acaba, çok mu acaba, erir mi acaba? Hiçbir endişeniz olmuyor. Kafanız rahat. Şişe kuru olsun yeter. Rulo yapın, bastırın. Şişe dolmadı mı? Daha sonra şişe mesela benim üzüm ağaçlarım hani yapraklarım çok bazen bir şişe doldurmayabiliyor. Çok büyük değil. Ha, bazen bir şişe doldurur, bir şişe yarım kalır. Yarım kalan şişeyi açmamak için şey yapmayacaksın yani. Ya ben bunu açarsam bozulur diye bir endişe de duymayacaksın. Ne güzel açıyorsun, devam ediyorsun. Ben bir de aşırı hani böyle çok ekşili, çok tuzlu. Yani bu tam bana hitap ediyor yani. Tam benlik bu.
Hiçbir şekilde lezzeti bozulmuyor. Garanti bir de. Bozulma riski yok. Her türlü garanti yani. Hani üşenmem yani, küçük de olsa yaparım. Her türlü keyif alırım yani. Eskiden akşam gündüzleri yapraklarımı ayarlarım, ya, sarma yaprağımı. Beyaz lahana olsun, kara lahana olsun. Böyle yapraklarımı, içlerimi hazırlardım. Akşam otururken sarardım. Gün içinde başka işimi yapardım. Sarmalarımı akşamdan sardığım için yanına bir çorba yoğurt, Allah ne verdiyse hazır yemek. Sanki böyle bedava bulmuş, başkası yapmış gibi oluyorsun. Bakın nasıl güzel, minik minik. Tabii hepsi öyle olmuyor. Büyükleri de var. Herhalde çocukların daha hoşuna gider. Böyle. Büyük yaprak da var, küçük yaprak da var. <clears throat> Mis gibi kendi bahçemden. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Videom çok uzun olmasın. Kumandaya hala alışamadım. Kendim böyle kalkıp kapatıyorum. Kumandaya alışsam kumandadan kapatırım da. Böyle sarayım ben. Ettik vallahi sarmanın başında. Zaten geç başlamıştım. Sarmalarım bitmedi aslında. İçim bitti. Biraz elim bol olduğu için içine herhalde çok koydum. Normalde yaptığım içle bir kola şişesi yaprağın bitmesi lazım. Ama dediğim gibi biraz fazla fazla koymuş olabilirim. Tombul tombul yerler yarın çocuklar sarmaları. <laughs> Şöyle. Şimdi mesela kola şişesine koymayan arkadaşlarım belki merak ederler bir kola şişesinden ne kadar çıkıyor diye. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Her şey gözünüzün önünde. Şöyle 2 ya da 3 sıra daha yapsam tencere doluyor. Buradan da zaten Bir 4 sıra şey çıkar sarma. Ya da 3 sıra, bilmiyorum. Yaklaşık 3 sıra sarma çıksa. Yani bir kola şişesinden böyle bir tencere, bu çelik tencere takımlarını bilirsiniz. En büyüğü 4 kiloluk ya da 5 kiloluk oluyor. Bu ne kadarlık bilmiyorum. Acaba 5 kiloluk mu? Belki de 4 kiloluktur, bilmiyorum. İşte ev hanımları bilir onu. Anladınız siz benim ne demek istediğimi. Şimdi daha önce de sarma sarmıştım. Bu kadar yaprağım kalmıştı. Bunu da böyle poşetledim, dondurucuya attım. Şimdi arkadaşlar artık bunu pişireceğim zaten. Gece otururken de siz benim bu videomu izlerken arkadaşlar belki de ben hala burada yaprak sarıyor olacağım. Çünkü dedim ki hazır başlamışken dolapta dondurulmuş yaprağımı da çıkarayım. Bunlarla birlikte sarma sarmaya devam edeyim. İç yapayım biraz daha. Bir de aziz Allah, akşam ezanımız da başladı. Yaprakların ben şu kısmını koparıyorum. Orası bana biraz sert geliyor. Şöyle sap kısmının devamını. Bilmiyorum, bana biraz sert geliyor. Zaten bunları da Zarife ile Nazlı'nın yanına koyarım. Durum böyle işte arkadaşlar. Ne kadar güzel geliyor ezanın sesi. Hemen bu camın karşısına geliyor cami. Yoruldum ama. Yani boynum sürekli böyle durduğum için. Boynumda da sorun olduğu için. Böyle. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne biraz sıvı yağ koyacağım. İçinin tuzu az olmuş. Biraz tuz koyacağım. Ondan sonra limon sıkarım. Güzelce bir kaynatırım. Su, limon, tuz. Böyle salçalı sos falan yapmıyorum. Yapan yani herkes keyfine göre, zevkine göre yapabilir. Ben yapmıyorum. Ben böyle yapıyorum. Bunları kaldıracağım. Buraları sileceğim. Ahıra gideceğim. Elif'ten de ağrı kesici istedim. Ağrı kesici içtim. Biraz başım ağrıyor. Bir de boynum bayağı bir ağrıyor. Böyle. Hem dedim sizinle yaprak, hani kola şişesindeki yaprak nasıl oluyor? Kola şişesindeki yapraktan ne kadar sarma çıkıyor? Hem onu göstereyim dedim. Hem de sizin karşınıza hani bir içerik çıkarayım dedim. Böyle işte arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi benden esirgemeyin arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.